Muhammed Hocam selamünaleyküm. Bu videomuzda da for döngüsü kodumuzu oluşturduk. Şu şekilde ilk olarak include stdio h ve int main deyip Türkçe kütüphanelerimizi oluşturduk hocam. Daha sonra her C programının ana fonksiyonu main, bazen main bloğu içindeki işlemlerin bir sonuç döndürmesi istenir ki bu genellikle hata denetiminde kullanılır. Daha sonra int dedik hocam, x i toplam eşittir 0 dedik. Değişken tanımlama. Daha sonra int dedik, x i eşittir toplam eşittir 0 dedik. Şeklinde tanımlanacağı gibi int x, int i, int toplam şeklinde de tanımlanabilir dedik. Daha sonra şu şekilde program akışında değişkenin kullanıldığı satırdan önce değişken tipinin tanımlanmış olması gerekir. Şu şekilde printf dedik hocam. Ekrana yazdıracağımız yazıyı bir tam sayı giriniz dedik. Bu şekilde ekrana yazdıracağız bunu. Herhangi bir çıkış cihazına bilgi yazdırmak için fonksiyon printf fonksiyonu ile doğrudan bir metin yazdırabileceği gibi yazdırılacak değişkenler için format tanımlanması da yapılabiliyor. Şu şekilde scanf dedik hocam. Sayı kodumuzu giriş yaptık. For dedik, i eşittir 1. Yine kodumuzu bu şekilde bitirdik hocam. Toplam artı i dedik. Şu şekilde şuraları vakit kaybetmemek için okumayacağım hocam. Printf dedik. Ekrana yazdıracağımız yazı yine birden %d sayısına kadar tam sayıların toplamını bize verecek. Return deyip şöyle kodumuzu bitiriyoruz. Run diyorum hocam. Bir tam sayı giriniz diyor. 66 girdim. Birden 66 sayısına kadar tam sayıların toplamı dedi. 2211 dedi hocam. Videom bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.